Ve kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Ürdoğan. Bugün <clears throat> sizinle beraber uzun süre sonra ilk defa, uzun süre sonra ilk defa olmaz. Uzun süre sonra Rimworld'e tekrar döndük. Bundan önce bir bölüm çektim ama sesi kaydetmemiş kayıt programı. Dolayısıyla bir tık bıraktığımız gibi değil. Şu Research'te bu ikisini yaptık. O izleyemediğiniz bölüm. Şimdi şunu yapıyoruz. O da bitmek üzereymiş. Packet Survival Meal. Bu zor bozulan bir yemek. Alanın dışına, koloninin dışına insan gönderdiğimizde bunlarla göndermek için. Burada taretleri yapıyorum arkadaşlar. Böyle 1, 2, 3, 4 adet taret. Bu girişi ayarlıyorum. Daha sonra şuraları da kapatacağız. Ki tek giriş burası olsun. Savunmamız çok kolay olsun. Mantık o. Evet. Şu tuvaleti çözemedik. Tuvalet olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Burada ikinci oda açıldı. Bir de Mayfair diye bir abla abimiz çok saçma bir şey, bu şekilde gitti abi. Bu salak buzdolabında uyudu. Eksi kaç burası? Eksi 22 şu an. Geçen bölüm eksi 30 falan da herhalde. Gitti uyudu. Frostbite falan oldu. Ölüyordu. Kurtardık. Dedik hemen capture'layayım ben bunu. Bizim şeye katayım dedim. Tabi kolonisiyle düşman olduk ama önemli değil bu. Bu bizi hiç alakadar etmez. Evet. Şimdi gene bu odaları genişleteceğiz. Bunlar için buradaki taretler ve kablolar için maden alacağız. Şuradan maden kazacağız. Onun haricinde şu an enerjimiz yeterli. Şu an sahip olduğumuz enerji elektrik yetiyor. Şuraları bu bölüm kapatmak istiyorum. Hatta hemen onun şeyine emrini verelim. Marble Sandstone'dan daha güçlüydü diye hatırlıyorum. İlk önce burayı yapmasını beklememiz lazım arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü burayı ilk yapacaklar büyük ihtimalle. Daha sonra aynen öyle John buradan dolanıp, aman John diyorum. John'un geçtiği yerden dolanıp gelmesi gerekecek. Michael Scofield'ın. Scofield. Aslanım benim. Bir de yemek yapıyor. Biz bunu neyle bıraktık? Güzel. Daha 10 resistance var. Biraz daha resistance'ını indirelim.
Wang sıkıyor. John kolsuz mu hala? John nerede? John'u biraz izleyeceğim. O keratayı bile özledim. John nerede lan? Aa, John'u bulamıyorum. John. John. Heh. Kolsuz John. Bakın Scofield gidiyor buradan. Burayı yapmış. Orayı yapacak. Daha sonra burayı kapattıracağım. Onu da kademe kademe kapattırmam gerekiyor. Buraya 2-3 kat çekmezsek bu duvarı kırmayı denerler. Dolayısıyla yavaş yavaş burayı 2-3 kat kapatacağız. Buraya kapı falan koyarsanız da kırmayı denerler arkadaşlar. AI öyle çalışıyor. Yapay zeka öyle çalışıyor. Burayı 2-3 duvarla kapatacağız. Onlar hiç denemeyelim bile diyecek. Zaten denerlerse şuradan gelirim. Buradan pat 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 pat. Hatta bir mortar yapar. Bir tane atarız oraya. Yok olurlar yani. Ama artık orayı yapar komple herhalde. Tamam o yapılır. Ya tamam, Masterwork yatağın abi. Ya Cenabet John ya. Vallahi bak Cenabet John ya. Size diyorum abi, Cenabet John ya. Adama şimşek çarptı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adama şimşek çarptı ya. Bizim miner'ımız kim? Niye miningler yapılmıyor bu arada? Miner'ımız Scofield tabii ki. İyi. Ha, bir tane de şeyimiz olduydu. Şu Muffalo kendi kendine gitti. Geçen bölüm. Siz izleyemediniz orayı. Dışarısı hala soğuk. İçerisi gayet iyi durumda. Güzel. 7.6'ya düştü onun şeyi de. Resist'te. Ondan sonra başka. Aslında şuraya doğru da genişleyebiliriz de buralar çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü burada uzaylı şeyleri var. Ruinleri var.
Kalıntı. Kalıntı diyebiliriz aynen. Kalıntıları var, böyle odalar falan var. Onları kazarken yani şurayı kaz böyle oda yap deriz. Bir fark etmeyiz, orada şey çıkmış. Oradakiler de güçlü. Geberir gideriz. Kayıt geri alma da yok. Onları şey yapacaksam çok dikkatli olmam lazım. Bunlar smooth değil mi ya? Yani şu floor'dan emin olamadım. Bunlar smooth değil mi? Aynen, tamam. Ne oluyor abi? Nasıl? Abi öldür. Öldür, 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 öldür. Öldür. Çabuk öldür. John. Yok yok yok, taşıma taşıma taşıma. Almayın bunu. Bu hastalıklı bu. Bu kenarda çürüsün bu. Şimdi şöyle şunları havlayalım. Power. Power conduct. Oduna ihtiyacımız var galiba. Biraz odun da keselim. 4 5 kişi alacağız. Bak, jump to location. Bizim şeyimiz kimdi abi? Social'cımız kimdi? Intellectual da 15 olmuş. John'un social'ı yüksek. Yani John veya Wang. John yapalım. John'un çift ateş. Trade'le hocam. Kalk git trade'le. Ya şu an çok bir malzememiz olmaması lazım ama Terrier'i ne yapayım ben? Bu da bizim Labrador Retriever. Component var. Component'ım çok az değil. Yeter bana. Evet, köle olarak satabiliyoruz bu arada şeyleri. Mahkumları. Ama biz tabii ki öyle bir şey yapmayacağız. Biz gelişmiş insanlarız yani. Modern insanlarız. Köylük deneymiş. Hiç güzel bir şey yok ya. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Biraz component alalım.
Lazım olur illa ki. O komponentleri almadın değil mi inatla ama? Abi şunun pisliğine bak ya. Kimi şurayı bir temizle. John kaldır kıçını abi. Şu yemek yaptığınız yeri bari temizleyin abi. Her taraf kir ya. Gayet güzel abi, gayet güzel. Bizim engineer bir yandan şeyleri de yapıyor. Scofield. Bizim hayvan ne durumda? O terrier gayet güzel oldu gibi duruyor. Animals. Aynen. Çok az kalmış. Çok az kalmış. Fulllemeye. Bunları zaten şu an yapabiliyor. Pardon. Bunları yapabiliyor değil mi? İşte bundan kork. Tamam, çok da korkmuyormuşum. Ben bir şeyler gelecek, sağlam bir şeyler gelecek zannetmiştim. Gelsin. Direkt geliyorsunuz mu? Evet. John. Bir şey yok zaten. Bank sen de geç abi şuraya. Kimi sen de dur abi. Easy peasy hocam. Kolaydı, hiç zorlanmadım. Ben de ciddi ciddi bir şey var zannetmiştim yani. Taret meret hazırlıyordum. Biz biraz öndeyiz galiba oyunda arkadaşlar. Tamam tamam, sal oğlum, sal gitsin adam ya. Gitsin ve yaşadığı korkuyu anlat. Burayı da bilerek koydum bu cesetleri falan. Hehehe, korksunlar. Gelemesinler. Nasıl güzel değil mi? Fenayız fena. Güzel. Şu odunları kim kesecek? Ben mi keseceğim? Vank şurayı bir kessene kanka. Plant cutting. Plant cutting'e adam daha neye assign'liyim daha?
John'un varmış. John niye yatıyorsun abi sen hemen? Allah'ım. Ya adam direkt yatış ya. Direkt yatış ya. Odun lazım işte oğlum. Odun bitti. Adam gidecek şimdi o yatağı yapacak. Şey yapabiliyor musun kanka? Şunu bir iki saniye yapsana. Yavaş yavaş milleti de buraya taşıyalım. Bu şeyin değil mi? Wang'ın. Aynen. Wang'ı ufaktan buraya taşıyalım abi. Wang'ı ufaktan buraya bir taşıyalım. Uninstall diyelim. Uninstall diyelim. Construct olacak. Şuralarda yıkılsın abi. Tıf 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 tıf. Ya soğuktan çok zarar gördü bizim tarla da. Neyse ki yemeğimiz var ya. Yemeğimiz bol bol var. Ya şu şeye bir bakın ya. Şu pisliğe bir bakın ya. Abi bir insan evladı temizlesin ya. Lan John zaten cenabesi, git temizlik yap bari. Düzenli. Senin resist ne durumda? Tamam artık recruitlayalım seni de. Gel başkan gel. Gel gel bizden ol gel. Güzel, kabloları bitmek üzere. John Allah'ın rızası için şunları kes la. Wildlife'dan avlanacak var mı da abi? Yok. Ne diye avlanıp duruyorsunuz? Şuraya köprü yapılması lazım. Kaç odun? 30 odun. Burada kaç odun var? 6 odun. Yetmeyecek, bir tane daha lazım. Gayet güzel, hemen şunu araştırıyoruz abi. Şimdi o meal olayını da araştırdık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yavaş yavaş büyük araştırma masası vesaire gelecek. Onları da artık burayı boşaltıp onu buraya atacağız. Buradan bir duvar çekeceğiz.
Buraya otomatik kapı falan yapacağız. Artık burası şey olacak. Araştırma olacak. Shoot Frenzy Engineer'ın bir işine yaramaz. Scofield öyle vurmayı seven bir adam değil. Yok vurayım şunu şöyle yapayım, ağzı burnu kırayım, yok. Scofield barışçıl. Scofield insancıl bir mühendisimiz. Bu arada hala Prison Break izlememiş olan varsa ayıp. Ayıp. Vallahi ayıp. Yani şurayı izleyip de yani Scofield şeylerini görüp de hala Prison Break izlememiş olan varsa püh yani. Ayıp. Ayıp, ayıp, ayıp. Bayağı. Heh. Sonunda. Kablo geçsin diye şimdi buraya köprü yapıyor. Onun üzerine de kabloyu yapıyor. Sonra bunları yapacak. Component bitmiş. Peki. Bakın bunlar böyle kaldı. Yanlış yaptığı için. Bu bizim için sıkıntı teşkil etmeyecek ama. Çünkü bir de şöyle çektireceğim duvar. Ondan sonra ne atıyorlar sesler. Bir compacted machinery lazım bize. Bu altın değil mi? Hop. New recruit. Bir dur bakayım abi. Ay. Ya milli olmasan iyiydin aslında. Skill Trainer'la arkadaşlar üst teknoloji. Şu anda haberiniz vardır belki. Elon Musk Neuralink diye bir alet yapıyorlar. Onunla beraber anıları vesaire tekrar işte izleme ihtimali, cart curt ihtimali, düşünceyle kontrol vesaire gibi gibi şeyler olacağın gibi öğrenme işini de oradan o alet sayesinde direkt beyni, hani öğretmen diyor ya, açıp beyninizin içine bilgiyi dolduramam ya. Heh, doldurabilecekler. Bu da aynı olay. Milliye karşı hemen bir şey yapıyor. Bir açıp beynini dolduruyor. Öyle. Yani bir ateş kazandırıyor, bir istek kazandırıyor milliye karşı, biraz experience kazandırıyor milliye karşı falan filan. Machinery kazmamız gerekiyor. Machinery bulmamız lazım. Warm clothes. Ha, Mayfair'e lazım. Ben Mayfair'in şeyini yapacaktım, değil mi? Mayfair. Hacı. Harika. Harika. O da harika.
Art istemiyorum. Hall, clean, tamam. Aga şimdi senden bir isteğim var. Top priority'm bir temizlik olsun ya. Handle. Tamam, okey, 8 okey. Şunlar da fena değil de dursun. Evet. Bize şimdi compact machinery lazım. Compact machinery, bir de sana sıcak kıyafet lazım. Aa, Taylor'ımız burada. Bam bam. Bank dedim bizim Taylor. Aynen. Kanka yap şu Mayfair'e de üşümesin yavrucak. Şimdi şunu bir deconstructlarsak çıkıyordu sanki. Steel bu. Bu da steel. Bu. Ha. Ufak bir problemimiz var artık. Ufak bir sıkıntı var şu an arkadaşlar. Haritada hemen görüp kazabileceğimiz compact machinery bitmiş. Dolayısıyla maden aramaya falan başlamamız lazım. Onun için de biraz erken. Çünkü ilk önce şuna ihtiyacımız var. Benim kimiyi komple şeye salmam lazım artık. Tamam, kimiyi salalım abi. Kimiyi şey yapsın. John yapabiliyor mu peki? Aynen, yemeği lavish yapabiliyormuş, tamam. O yapsın abi. Çünkü buna biraz daha hızlı ihtiyacımız var düşündüğümden. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Eğer buraya kadar izleyip gerçekten beni özlediyseniz şöyle söyleyeyim, gitme nedenlerimi açıklayacağım bir video çekeceğim. Hacettepe'li mühendiste ne oldu, ne bitti, nereye taşındım, ne yaptık, ne oldu, niye video gelmedi vesaire vesaire. Hacettepe'li mühendiste bir vlog çekeceğim oraya. Bu dönem ne yapacağız mesela orada, okul gene kapalı falan, onları bir ayarlayacağız. Onların haberlerini vereceğim. Şimdi bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere.